Erken rezervasyonda yüzdelik indirim ve sabit indirim kampanyaları nasıl tanımlanır? Bu eğitimimizde bunları göstereceğim. Ekranımın sol tarafında bulunan ana menümden fiyatlar ve müsaitlik konaklama kampanyalarını seçiyorum. Karşıma gelen ekranda benim konaklama kampanyalarım mevcuttur. Şimdi biz yeni bir erken rezervasyon yüzdelik olarak kampanya tanımı yapalım. Ekranımın sağ üst köşesinden ekle diyorum ve bir isim veriyorum. Erken rezervasyonda %10 indirim diyelim. Adı kısmını verdim. Şimdi kod tanımı yapıyorum. Ve eğer bu kampanyaya ait özel açıklama varsa onu da bu alana giriyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kampanya türlerinden erken rezervasyonu seçmek ve yüzdelik vereceğimiz için indirim tipini yüzde olarak seçili kalması. %10'luk bir indirim yapacağım için şuraya yüzde indirimi 10 yazıyorum. Eğer sabit verseydim bunu ücret seçecektim. Az sonra onun da örnekleriyle birlikte göstereceğim. Şimdi kampanya türlerinden erken rezervasyonunu seçtim ve indirim tipine %10 yazdım. Hedef türümü misafirler seçiyorum. Acentelere geliyorum. Ben bunu sadece tatil sepeti acenteleri için, tatil sepeti konaklamaları için tanımlayacağım. İlgili otelimi tanımlıyorum burada. Ve sonrasında satış tarihlerini bugünle 11 arası seçiyorum. Çünkü bu erken satış oluyor aslında. Yani erken rezervasyon. Ama konaklama tarihlerine gelince 1 ile Haziran'ın 30'u arasında veriyorum. Müsait günlerim otomatik seçili kalıyor. Sonrasında kartımı aktif hale getirip kaydediyorum. Ve kaydolduktan sonra tekrar konaklama kampanyalarıma geliyorum. Gördüğünüz gibi erken rezervasyonda %10 indirim tanımı yapıldı. Şimdi bir de erken rezervasyonda 1000 liralık indirim yapalım. Yine aynı şekilde bir isim veriyorum. Erken rezervasyonda 1000 liralık indirim diyorum. Yine kodunu da aynı şekilde veriyorum. Ve burada yine kampanya türü erken rezervasyon kalıyor fakat ücret olarak seçiyorum. Ücret indirimine 1000 lira yazıyorum. Eğer ki verdiğim ücret indirimi rezervasyon başına ise rezervasyon seçiliyor. Eğer gecelik olarak 1000 lira veriyorsam, yani 7 gün konakladı, her günde 1000 liralık bir, her geceden 1000 liralık bir indirim yapacaksam buradan gecelik seçiyorum. Ben rezervasyon başına seçiyorum. Yine hedef türüm misafirler. Bu sefer acentemi yine tatil sepeti seçeceğim. Otelimin seçimini yapıyorum. Ve yine satış tarihini 6 ile 11 Mayıs arası. Bu sefer Haziran değil de Temmuz verelim. Temmuz'un 1 ile 31'i diyorum.
Ve aktif hale getirip kaydediyorum. Şimdi birlikte bir de bakalım ekrana nasıl yansıyacak. Oda rezervasyonları diyorum. Ekle diyorum. Tatil sepetini seçiyorum. Ve şurayı bir temizleyelim. Konaklama aralığını 1 Haziran'la 3 Haziran seçelim. Ara dediğim zaman gördüğünüz gibi erken rezervasyonda %10'luk indirim veriyor. Bir de bunu Temmuz ayı olarak seçelim. 1 Temmuz, 3 Temmuz dedik. Burada da gördüğünüz gibi 1000 liralık indirim gelmiş oluyor. Sabit ve yüzdelik